Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın dizisinde tüm önlemlere rağmen sezon finalinden olduğu öğrenilen çok önemli bir sahne sızdırıldı arkadaşlar. Videomuza geçmezden önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yalı Çapkını'nın dizisinde tüm önlemlere rağmen sezon finalinden olduğu öğrenilen çok önemli bir sahne sızdırıldı arkadaşlar. Bu sahneleri sizler için hazırlanıyor. Birkaç saate gelecek arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerini sizler için aktaracağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Birkaç saat sonra yeni spoiler bilgilerle de sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.